Şimdi özellikle mangal etini alırken, tavuk eti ya da kırmızı eti alırken aldığımız yerin hijyenik olması ve depolama şartları çok önemli. Çünkü çiğ ette bol miktarda bakteri üremesi olabiliyor. Bu yüzden aldığımız eti özellikle güvenilir yerlerden ve temiz bir şekilde, hijyenik bir şekilde temin etmemiz gerekiyor. Ondan sonraki aşamamız mangal yaparken de etin üzerinde bulunan bakterilerin, etin barındırdığı bakterilerin tamamen ölebilmesi için iyi bir şekilde pişirilmesi gerekiyor. Yalnız eğer etimiz ateşe çok yakın olursa ve yanık derecesinde pişerse de bu sefer içerisinde kanserojen maddeler oluşacaktır. O yüzden etimizi çok fazla da pişirmemeliyiz, çok az da pişirmemeliyiz. Yani içerisindeki bakterilerin ölme sıcaklığına kadar iyi bir şekilde pişmesi yeterli olacaktır. Bunun dışında eti özellikle baharatlamamız sindirim sistemimiz açısından da faydalı olacaktır. Kekik, nane gibi baharatları kullanırsak eğer etin sindirimi de rahat olacaktır. Aynı zamanda ette bulunan mikropların yine ölmesine yardımcı olacaktır. Baharatlar yüksek oranda antioksidan içerdiği için. Tabii ki günlük et tüketimi kısıtlı olan bazı bireyler var. Sağlık problemi olan kişiler var. Başta karaciğer yetmezliği olan hastalar ve gut hastaları. Bu kişilerin günlük porsiyonlarını mutlaka, et porsiyonlarını biz düşük tutuyoruz. Bu yüzden mangal yapıldığı zaman eğer kişi karaciğer yetmezliği ya da böbrek hastasıysa mutlaka etin miktarını iyi ayarlamalı, 60 gramdan fazlaya kaçmamalıdır. Eğer sağlıklı bir birey et tüketimi, yine mangal tüketimi olacaksa da 150-200 grama kadar tavuk ya da kırmızı etten de yiyebilir. Bir sıkıntı olmayacaktır. Yine mangalın yanında, yaptığımız etin yanında mutlaka bol salata olmasını, lifli gıdalar olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü sindirim sistemimiz açısından etin yanında salataların olması daha rahatlatacaktır. Bol salata tüketmemiz. Fakat yanında çok gazlı ya da şekerli içeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Çünkü etin içerisinde bulunan vitaminlerin vücuda emilmesini engelleyecekleri için belki en yanında masum hani ayran tüketebiliriz etin yanında ama gazlı ve şekerli içeceklerden mutlaka kaçınmamız gerekiyor.